Eşinize olan sevginizi nasıl arttırırsınız? Eğer eşinizle mutlu ve coşku dolu bir ilişki kurmak istiyorsanız bu 7 şeye dikkat etmek zorundasınız. 1. Her şeyin dört dörtlük olmasını beklemeyin. Mükemmel olsun olmaz. İnsanın olduğu yerde kusur olur. Kimse kusursuz değil. 2. Onun güçlü yanlarını takdir et. Güçlü özellikleri neler? Çıkar. İyi ki onunla evlenmişim dediğin özellikleri var mı? Yok. Öyle deme. Mutlaka vardır. Bunları gör, bunları çıkar. Bak benden söylemesi. 3. Zayıf yönlerini olduğu gibi kabul et. Zorlarsan değiştiremezsin. Direnç oluşur. Daha fazla tartışır, kavga edersiniz. Bak benden söylemesi. 4. Sana kendini hayran bırakması için şans ver. Güzel yaptığı şeyleri gör, takdir et, teşekkür et. İyi ki senin gibi bir insanla evlenmişim de. 5. Birlikte kaliteli zaman geçirin. Birlikte anı biriktirin. Beraber olduğunuz anları keyifli hale getirin. 6. Birbirinizi daha iyi insanlar haline getirin. İyi olma adına, iyilik yapma adına, beraber insanları mutlu etme adına mücadele içine girin. Bunu yapan insanlar birbirine daha fazla bağlanıyorlar. Bak benden söylemesi. 7. Geleceği hayal et, gerçeğe dönüştür. Birlikte oturun ve gelecekte beraber yapacağınız neler var? Neler yapabilirsiniz? Neler yapmak istiyorsunuz? Bunları konuşun ve bunları birer birer hayata geçirin. Evet, bu 7 şeyi kimler yapabiliyor? Eğer bu 7 şeyi yapabilirseniz daha mutlu olursunuz. Bak benden söylemesi. Videomu beğendiyseniz dostlarınızla paylaşın, izleyin, izlettirin. Başka videolarda görüşmek üzere.